Hepinize tekrardan yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır yoktum. Yani 2023 yılından beri 2023'te hiç video atmadım. Bir yıldır kanala bildiğiniz gibi video atmıyordum. Bir yıl oldu. Bu işte neden video atmadım artık çok da önemli değil ama yani buradan sonra artık devam edeceğiz videolara. Arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Uzun zamandır video çekemiyordum ve çekecek de bir şey bulamıyordum. Ondan tekrardan geri döndüm. Brawl Stars'ı tabii ki de bu bırakmadım. Oynamaya hala devam ettim. Sadece videolarda siz bunu görmemiştiniz. En son Brawl Stars videosunu attığım zaman arkadaşlar kutular oyundan tam kaldırılacağı günün bir önceki gün kaldırılmadan önceki gün video çekmiştim. O videoyu o zaman atmıştım. Ondan sonra kutular kaldırılmıştı. Bir sürü bir sürü şey olmuştu. Arkadaşlar biliyorsunuz oyun çok güncelleme aldı. Bunun da haberiniz vardır. Oyunu oynayan var mı? Oyunu oynamayan var mı? Yorumlara yazın. Brawl Stars'a hala devam eden kardeşlerim varsa yorumlarına kalp atacağım. Takip etmeyenler de benden takip edebilir dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Biz kulübü kapattık. Onu da bir söyleyeyim. Videoya geçmeden önce. Artık Brawl Stars'ta biliyorsunuz kulüp mantığı kalmadı. 3 kahraman kulübünü aslında kapattık. Yani bu kulübe gelmeseniz de olur. Kulüpten ben bile çıktım arkadaşlar. Bu yan hesabım. Yani yan hesaplarımdan bir tanesi. Bugün arkadaşlar 3 kahraman kulübünü kapattığım için artık zaten neden kapattığımı söyleyeyim. Bu Mega Kumbara yüzünden arkadaşlar. Mega Kumbara'yı kastıktan 20 tane star hediyesi veriyor. Zaten biliyorsunuzdur. Video çekemememişliğimizden olduğu için kulübü kapattım. Herkes istediği kulübe gelebilir. Ben kulüp açmayacağım ama ileride eğer siz çok isterseniz yorumlara yazın. Kulüp açayım mı açmayayım mı? Yorumlara yazarsanız yeni bir kulüp belki oluşturur ve sizi de oraya alırım. Bu videoya geçmeden önce arkadaşlar tekrar geri dönmemin şerefine aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda geri dönüşümün üzerine istediğiniz kadar like atabilirsiniz. Like sayısı söylemeyeceğim ama eğer yine de söyleyeyim diyorsanız 10 like atarsanız sevinirim. Atmasanız bile yeni video gelecek. Brawl Stars videolarını tekrardan çoğaltmayı düşünüyorum biliyorsunuz ki. Bugün arkadaşlar amacımız bütün hemen o amacımıza geçmeden önce şurada bir star hediyemiz var. Hemen onu açalım. Bunun içinden hiçbir şey gelmedi. Bu arada arkadaşlar bir tane eski bir videom var. Onu da kanala atacağım. O star hediyelerin daha böyle yeni geldiği zamanlarda çekmiştim herhalde. O videoyu arkadaşlar şu an bekletiyorum. O videoyu da bu videoyu çektikten sonra, bu videoyu yayınladıktan sonra o video ilerleyen pazar gelecek. Artık haftanın her pazar günü video atmayı düşünüyorum. Yani pazar günleri daha böyle güzel olur. Bugünkü amacımız arkadaşlar biliyorsunuz bende 7 hesapta ücretsiz ödül toplama şeyi vardı. Bugün de gizemli star hediyesi gelmiş. Onu açacağız. Bunu 7 hesapta yapacağız. Ve bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Brawl Stars artık fazla güncellendiği için artık biliyorsunuz kutular oyundan kaldırıldığı için star hediyeleri geldi. Açıkçası ben star hediyelerini daha çok sevdim.
Mesela burada artık karakterleri böyle alabiliyoruz ya, o mantığı daha çok sevdim. Burada mesela Larry ve Lawrie geldi en son. Bu arkadaşlar bu karakter çok güçlü ya. Şu an metada ama büyük ihtimal nerf yiyecek arkadaşlar bu karakter. Başka bir şey de yok burada. Bu arada hemen buraya gelirsek burada da iki şey star hediyesi var. Hemen onu da alıyorum. Ondan sonra gizemli star hediyesini açacağım. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Şimdi iki tane star hediyesi var. Onları da açacağız. Bu videonun içerisinde arkadaşlar şunu yapacağız. Hem gizemli star hediyelerini açacağız. Hem de hani şu ilk galibiyette iki tane star hediyesi veriyor ya, onları açacağız. Bu arada bir etkinlik var. Bu etkinlikten de bahsedeyim. Hemen şuraya geldiğimizde mesela arkadaşlar hemen yüklenirse tabi. Hemen size etkinliği göstereceğim. Etkinlik biliyorsunuz ki ödülleri Destan Star hediyesi. Ben onları açtım. Gizemli Star hediyesi var biliyorsunuz. Bütün hesaplarda şimdi toplayacağız. Efsanevi Star hediyesini de yapmamı istiyorsanız, bunun efsanevi olanını da yapmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. O da gelecek dediğim gibi. O da gelmesini istiyorsanız sevinirim. Demin iki tane açtık, boş çıktı. Bakalım bak, bir tane gizemliden lütfen bak kostüm ver artık ya. Bu arada müziği keseyim mi? Yani şu oyunun müziğini kapatayım ben. Ama önce şu gizemli Star hediyesini açayım. Bir şey geldi. Lan güç puanı ne yani? 200 arkadaşlar, gizemli ve gerçekten efsaneden ya 1000 altın geliyor ya da güç puanı geliyor. Bence bunlardan karakter gelmesi lazım diye düşünüyorum. Hemen ben bir müziği kapatıp geleyim. Evet, devam edelim. Şimdi de Kabadayı hesabımdayım arkadaşlar. Bu hesabı da hemen alalım. Hemen bu hesabı da açalım. Burada size bu arada arkadaşlar yeni şeyi biliyorsunuzdur. Artık yani söylememe gerek yok. Artık Brawl Pass alamıyoruz. Brawl Pass de artık paralı oldu. Yani Brawl Pass içerikleri gelmeyecek, onu söyleyeyim. Artık sadece böyle günlük ya da belki az video gelebilir. Eskisine doğru diyeceğim ama yine de video atmaya konusu bulmaya çalışacağım ama dediğim gibi Brawl Stars videolarında artık çok böyle şey bulamıyorum ama buldukça size atmaya düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Şimdi buradaki gizemli Star hediyemize basacağız ve sonra iki tane de Star hediyesi açıp bitireceğiz. Diğer bir hesaba geçeceğiz. Hemen buna da basıyorum. Kostüm mü? Lan yine güç puanı. Oğlum ben bu kadar şanssız mıyım? Bu ne ya? Neyse hemen geliyorum. İki Star hediyesini aldım. Evet arkadaşlar. Hemen bu Kabadayı'daki Star hediyesini açtım. Yine gizemli geldi. Hadi. Ve Willow karakter. Videonun ilk karakterini aldık bu arada. Willow karakteri çıktı. İkinci Star hediyesine bastım ve o da boş çıktı. Bir tane karakteri şu an çıkarttık. Ve burada bir tane daha Star hediyesi var. Evet. Bu videoda kaç tane Star hediyesi açacağız? Bu arada yorumlara yazın. Hop. Ve bir tane daha gizemli Star hediyesi. Hadi. Oyuncu sprey geldi. O da şöyle bir sprey.
Hemen geliyoruz. Bu arada arkadaşlar hiper şarj mantığı geldi bu karakterlerde. Bence çok daha iyi oldu. Hiper şarj mantığı. Bu arada nerede karakter nerede? Heh. Willow karakteri burada. Karakteri çıkarmış olduk. Buraya da gelelim. Spreyimizi şunun yerine koyalım arkadaşlar. En üstteydi o sprey. Heh, o da böyle bir spreymiş arkadaşlar. Böyle tek hesaplaşma spreymiş. Neyse. Hemen diğer bir hesapla devam ediyoruz. Evet. Devam edelim. Diğer bir star hediyemiz. Şu an Kral Cihan hesabındayım. O hesaba geçtim arkadaşlar. Hemen o hesapta bu sefer direkt ben size hemen Kral Cihan'da göstereyim. Kral Cihan hesabından da devam edelim. Şimdi burada bir star hediyemiz daha var. Onu açacağız. Sonra da gizemli star hediyesini açacağız. Bakalım neler çıkacak. Burada 500 güç puanı ve bir star hediyesi daha. Ve destansı yine güç puanı. Bu arkadaşlar bu güç puanı bu arada geçemiyoruz. Ben de anlamadım. Diğer altın, mücevher gibi şeyler gelince geçebiliyoruz ama bunu geçemiyoruz bir türlü. Hemen buradan gizemli star hediyemizi, 3. gizemli star hediyemizi açalım. Yani 3. demeyeyim de dükkandan topladığımız 3. diyelim. Buna da güç puanı. Bugün güç puanı günü ve herhalde başta güç puanı çıktı diyeceğim. Ha, bu ne yani? Neyse hemen geliyorum diğer bir hesapla. Evet, diğer bir star hediyemize devam edelim. Gizemli efsanevi. Hadi. Yıldız gücü mü ya? Hayır ya. Kabadayı çıktı. Neyse. Hemen diğer bir star hediyemizi açıyoruz. Ulan la bir dedik la efsane mi gelecekti la? Arkadaşlar efsanelerden kostüm falan geliyor da bana hiçbir zamana kadar 149 taşlık kostüm gelmedi. Yani şansım mı yok? Anlamadım gitti. Bugün de bu arada altın yağmuru etkinliği var. O da var aktif. Ustalık etkinliği var. Ustalık etkinliği de karakterlerin ustalığını geliyor ama dur bakayım bastım ben de. İpi kattı. Hiçbir şey gelmedi. Buldum burada gördüğünüz gibi kabadayı aksesuar çıktı. Hiperşarjın da yanındaymış. Ustalık dediğimiz şey de bu da zaten herkes biliyordur. Bunun da Bulcezer'miş. Bakın ünvanı. Ünvanlar da herhalde hava atmaya yarıyor. Ben hiçbir zamana kadar bir tane ünvanım yok ama neyse. Arkadaşlar bastım diğer bir gizemli star hediyemize. Onu da toplayalım. Geç geldi bir. Evet, bugün yıldız gücü aksesuarla ilerleyeceğiz herhalde. Daryl'ın aksesuarı çıktı. Neyse hemen ben geliyorum arkadaşlar diğer bir hesap. Arkadaşlar şimdi de kasırga hesabındayız. Cihan hesabı da bitti. Buna da bastım. Süper Ender. Ve bir tane daha açtım. Bundan da bir şey çıkmadı. Şimdi kasırga hesabının gizemli star hediyesini açmadan önce şuradaki ödülümüzü de açalım. Bu videoda kaç tane star hediyesi açtım bilmiyorum. Hem gizemli hem normal star hediyelerini sizlerle birlikte açıyorum hesaptaki. Hemen hızlı bir şekilde gelelim. Ve şuradaki şu ana kadar bir tane karakter çıktı. Gerisi boş. Güç puanı falan verdi. Bir tane senden karakter istiyorum oyun. Lütfen.
Evet. Zort alırsın dedi. Teşekkürler oyun. Öfke ilacı. Kardeş neyse. Arkadaşlar diğer bir hesapla devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de Cihan 2 yan hesabımdayım. Buna takladım. Bunda da 2 tane star hediyesi var ve 10 alamadık lan. Maisie alacağım zannettim de. Güç puanı çıktı. Buradan da hemen şeyimizi alalım ve buradan da bir star hediyesi daha açıyorum. Her hesapta 3'er tane fark ettiyseniz star hediyesi aldık. Birinden efsane, birinden. Ya şu ana kadar bir karakter çıktı. Gerisi boş. Gizemli dedim. Ulan gizemliden boş dedim, kostüm çıktı. Altın Barley çıktı. Güzel. Nedense boş deyince çıkıyor. Barley'e geliyoruz. Barley, Barley. Arkadaşlar bana kalırsa Barley'nin en iyi kostümü mü söyleyebilir miyiz? Barley de bence büyücü Barley daha iyi diye düşünüyorum. Hem Supercell ID hem de atışları değişiyor. Öyle bir şey var. Şimdi son iki gizemli star hediyemizden birini de açıp ondan sonra ana hesaptakini açıp bitiriyoruz. Bu arada arkadaşlar bir video çekeceğim demiştim ya. O bir video çekeceğim demiştim. Yani bir video var demiştim, pardon. O videoyu arkadaşlar atayım mı atmayayım mı bir kararsızım ama herhalde atabilirim. Atmayabilirim, belli olmaz. O videoyu bulabilirsem atarım. Bulamazsam çok eskidiyse belki atmam ama like atarsanız iyi bir like da belki onu atarım. Hemen basıyorum ve bundan da aksesuar geldi. Güzel Feng'in aksesuarı. Devam edelim diğer bir hesapla. Evet, devam edelim hemen hızlı bir şekilde. Son hesabımız olan Cihan hesabına geldik arkadaşlar. Ana hesabımda da Gizemli Star hediyesini açıp videoyu bitireceğim. Onu da hemen sizlerle birlikte şöyle basıyorum. Ve bastım. Işınlayıcı Nani aksesuarı çıktı. Güzel bu arada. Nani de ben herhalde Nani karakterinde çok oynamıyorum ama bu aksesuarı kullanırız. Bu kadar. Neyse, bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Dediğim gibi o videoyu eğer atabilirsem, bulabilirsem atarım. Belki atmam. Siz atmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp atarım. Görüşürüz. Bay bay.